Selamun aleyküm, ben Berkant. G T A dördü nasıl oynayabiliriz? Oynamaya başlamadan önce videomu aşağısına bakabilirsiniz. Ve arkadaşlar, yüklediğiniz zaman grafik değişmeyebilir yeni sistemlerde. Bunun için oyunun dosyalarına sağ tıklayıp metin belgesi oluşturup yeniden adlandırıp Command Line girişimizi yapıp bu kodumuzu yazıyoruz. Şöyle göstereyim. Kaydediyoruz. G T A Eve değil. Launch G T A Eve arkadaşlar. Buna basıyoruz. Riser yazısı geliyor. Bekleyelim. Bu arada iki bin beş Visual Studio mudur nasılsa. O program olmadığı zaman iki bin diye bir hata verebilir. Bunda bilgisi vereyim ama gene de yardımcı olabiliriz. Hı? Başka bir şey benziyor neyse. Evet. Options'a geliyorum. Grafiğe geliyorum. Gördüğünüz gibi grafiğimiz full. Şöyle bunu ultra da yapabilirsiniz ama ultra yapmanızı tavsiye etmem. Hani oyun biraz sıkıntılı. En düşükte de kasarsa zaten oyunu oynamayın arkadaşlar. Hani silin gitsin. Start diyorum. Bakalım oyun kaç saniyede açacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz. Arkadaşlar bu arada önceden saniyeler daha yavaştı. Şimdi roket gibi geçiyor. Lan ben biraz görev oynamışım. Bak gördünüz mü nasıl drop girdi videoda fark eder. Gerçi video otuz F P S'e çekiyorum. Abi grafiğimi nasıl arttırabilirim? Grafiğini arttırabilebilmek için F üçe basıyorsun. Time kısmına geliyorsun. on iki seçiyorsun. Water'a geliyorsun. Extra Sun iki yapıyorsun. Al sana grafik. Bunun üstüne daha iyi grafik yapamazsın. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.